Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Oreo'lu, Coca-Cola'lı mis gibi bir yemek yapıyoruz. Yani tatlı yapıyoruz. İlk öncelikle istediğiniz kadar Oreo'yu alıyorsunuz. Bir kaba boşaltıyorsunuz. Kremalarını tabii ki alıyorsunuz ilk öncelikle. Aldıktan sonra kurabiyelerini de bir parçaya bırakıyorsunuz. Bir tanesini yaladım gördüğünüz gibi orada. Koyuyorum. Birazdan göreceksiniz zaten. Bir yerde çok küçük bir çatlama yaşadım. Onunla uğraşamadım. Direkt attım yani. Siz de atabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez ondan. Ama ben yine de attım. Birazcık riskli olabilir ama yine de bu profesyonel işimle yaptım arkadaşlar. Direkt burada atmak zorunda kaldım gördüğünüz gibi. Kolumu da sallamışım. Şimdi ilk önce bir güzelce eziyoruz bunları. Şöyle bir hal alacak. Ondan sonra ölçülü bir kola koyuyoruz üstünü kaplayacak şekilde. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Ondan sonra karıştırıyoruz. Ondan sonra da bir dakika mikrodalgaya atıyorum. Şöyle bir hal almış olacak. Lapa lapa. Ondan sonra üstüne kremalarını gezdiriyorum. Böyle çok güzel oluyor. Cansın ne yapıyorsun demeyin. Ondan sonra 20 saniye atıyorsunuz mikrodalgaya yine. Ondan sonra da 1 saat buzlukta bekletiyorsunuz ve